Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şey şu ayıcıkları göstereceğim. He, arkadaşlar ben bugün şey aldım. Ayıcıklar yumurtasını aldım. Ama arkadaşlar şu yeni ayıcıklar yumurtasını almadım. Ay, yeni ayıcıklardan almadım arkadaşlar. Şeyleri aldım. Şu eskilerden on, onlusunu aldım. Ve birkaç tanesini açtım. Yani, yani bu videoda size içinden hangi ayıcıklar çıktı o on, onları gösteriyorum. İlk olarak bende olmayan bir ayıcık olarak huysuz ayıcık çıktı. Ben huysuz ayıcığı şeye koyduğum için, antrenmana koyduğum için antrenman yerinden göstereceğim. Hemen antrenman. Evet arkadaşlar, şimdi antrenman yerine geldim. Gördüğünüz gibi burada huysuz ayıcığımız antrenmanda ve birinci seviye kalmış olduğunuz gibi. Arkadaşlar ben eğer istersem bu gülüş ayıcıyla paylaşımcı ayıcı da binek yapabilirim. Ama bende olmayan tek tek ayıcık huysuz ayıcık çıktı. Sadece huysuz ayıcık çıktı bende olmayan. Birlik ayıcı diye al, Allah'ın birlik ayıcı çıksın diye dua ettim ama çıkmadı. Sonra görmüş olduğunuz gibi paylaşımcı ayıcık çıktı. Bir tane bir tane daha paylaşımcı ayıcık çıktı. Sonra güneş ayıcığı çıktı. Bir tane daha güneş ayıcığı çıktı. Ve bitti. Arkadaşlar tam tamına bu kadar ayıcık çıktı. Bana göre en güzeli huysuz ayıcık. Huysuz ayıcık çünkü bende yoktu. Ve, ve ben bende olmayan ayıcıklardan sadece bir tane olmasına seviniyorum arkadaşlar. Koleksiyonuma güzel geliyor. Arkadaşlar biz bunları binek yapabiliyor muyuz ya? Of ya, yapamıyoruz. E buna da elmas vermeliyiz. Neyse arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar da izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.